Güzellik. Pis, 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 pis. Güzellik. Güzellik. Aşkım. Isırma yok ama. Ne oldu, kıskandın mı? Niye böyle agresifsin? Aşkım niye böyle agresifsin? Maman da var. Ama hayır, saldırma yok. Seveyim sadece. Ya niye bu kadar agresifsin? Aa. Ya niye sevmeyeyim mi? Sevmeyeyim mi? Ne oldu? Hem sev diyorsun hem sevdirmiyorsun. Isırırım seni. Ne oldu annem? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ha? Ama hem sevmemi istiyorsun hem sevme diyorsun. Ha? Aşkım yerim seni ben, yerim. Seni yerim ben, yerim, yerim. Güzelim. Güzelim. Azıcık seveyim. Seveyim. Hem kavga ediyorsun hem benden şey yapıyorsun. Ha? Heh. Ben de bunu severim. Ben de bunu severim. Tamam, sevdirmiyorsan ben de onu severim. Tamam. Sevdirecek mi kendine? Seveyim mi? Gel sen de seveyim. Hadi mamanı ye hadi. Hadi aşkım mamanı ye hadi. Ne bebeğim? Ne? Seveyim mi? Hı. Yaramaz. Niye yaramazlık yapıyorsun?
Ne oldu, paylaşamıyor musunuz? Seveyim seveyim. Gel. Gel seveyim gel. Gel. Gel gel. Gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam canım. Gel.
Seda yardım eder misin bize? Poşetleri markete kadar taşıyalım. Hadi. Hadi Seda hadi.